Başladı. Evet. Oğlum sen simple aç ya.
Ya oğlum sen tarama lan. Oğlum ya Allah Allah.
Ya kanka kanka bir mal var kanka, benim killerimi çalıyor.
Bekle bekle.
Bir Rus birisi var, benim killerimi çalıyor bu mal ya.
Geldim.
Kanka Akcan bir mal var, benim killerimi çalıyor hep.
Çok bot var. Oğlum benim çok yakın var.
Oğlum senin şu dönme hızın yavaş kanka. Dönme hızın çok yavaş senin.
Evet. Ya oğlum
Bütün killerini çaldım adamın herhalde. Oğlum niye bu kadar botsunuz lan? Niye bu kadar botsunuz oğlum?
Oğlum ya bot değilim de karşımdakiler iyi oynayamıyorsa ben de botlar oynuyorum. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Şöyle. Oğlum ben nasıl bu kadar geçtim lan?
Hani ayıp mayıp olmuyor oğlum. Öylesiniz de. Oha, tek attı birisi bana.
Lan!
Bu turu kaybettik. Bu turu kaybettik. Bu turu kaybettik.
Adamın pompası otomatik.
Bu turu kaybettik. Tamam kanka, ona bir yeneriz biz bunları. Ona bir yeneriz.
Ben bunu tanımıştım ama ya.
Lan
Oğlum tekrar
sen kimsin oğlum?
Ya oğlum bot şans lan burada.
Üçünü de aldım. Benim baba proluğa bakın.
Adamlar oğlum bana hepsi tarıyor, ben de bot. Oğlum ben sana köpek oldum.
Gel lan.
Ya oğlum bu kadar bot olmayın ya. Anca bir tur alıyorsunuz.
Ben iki kişi aldım.
Bu da akşam şey diyeceğim. Akşam bu oyundan sonra bence Pandvi Kutu dövüşe girelim kanka. Değil mi?
Ne?
Pandvi Kutu dövüşe girelim kanka, daha iyi olur. Hem istediğimiz takımı seçebiliriz.
Gelin.